Gençler, bir Şile akşam gazlaması beraberiz, kalabalığız, güzel bir grubumuz var şu an. Buradan yara yara basa basa Teke yolundan otobana çıkacağız. Yolumuz uzun. Havada çiğ var. Sisli şu an hava. Çok soğuk değil ama bir soğukluk var havada. Üşüyeceğimizi düşünüyoruz. Yani şöyle göstereyim. Aynalar falan komple gitti yani. Şu an bayağı çiğ. Bakalım kazasız böyle sürüşü tamamlamaya çalışacağız. Burada 360 kameramız açık. Buradan da görüntü almaya çalışacağız. Haydi bismillah. Oh, benzin koktu be. Benzin kokusu Göktuğ'dan geliyor. Yarım depo benzin var. İnşallah yetecek.
Hamza. Oğlum zaten siyah dışarı hiçbir şey gözükmüyor.
Birazdan açılır o. Gençler şimdi çıkışı veriyoruz. Şimdi şu aynaları şöyle kapatacağım. Biraz rüzgar alması lazım. Bir süre vizör açık gitmemiz lazım. Hepsi bu yaptı çünkü. Güzelce silmek için de bezimiz yok. O yüzden bir süre böyle idare edeceğiz. Tamam mıyız? Açılıyor bak, yavaştan açılıyor. Yerlerde bir şey yok, korkmayın.
Haydi.
Herkesi bir önden yollayalım. Şimdi biz biraz eğlenelim hadi.
Wow! Fren, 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 fren. Geri, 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 geri. Fren. Burası keskindi, burası keskindi. Hop aman. Güzel tutuyorsun oğlum. Bendesin, güzel. Bende kal, bende kal. Yavaş, yavaş.
Dayı yolu bilmiyorum ki amına koyayım.
Ya hadi lan oradan.
Yolu görmüyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ha?
Ben de yolu bilmiyorum.
Dayı karlar bak yaptığın zaman önümü gör.
Evet. Sonunda milleti topladık tekrar. Yavaş kalıyorlar. Gerçekten çok yavaş kalıyorlar. Tamam, vizörü kapatabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Şöyle hafif açacağım. Yine bir yansıma yapıyor vizör ama olsun. Daha iyi. Güzel babacım, çok güzel. Moruk adamda CRF var. Zıplaya zıplaya geçiyor. Buralar biraz daha sıcak. O yüzden tekrar buğu yapacak muhtemelen. Aynen. Buğu yapmaya başladı. Kamera buğu yapmaz inşallah. Şimdi biz muhtemelen ekip olarak çok bir şey yapamayacağız. Çünkü ekiptekiler yetişemiyor bize. Oo, burada çok duman var. Oo, Esat uzadı gitti lan.
Oğlum boşa nasıl taktım lan? Ortama bak. Çok güzel, çok güzel. Geri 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 geri. Aynen, biz muhtemelen bu dörtlü olarak gazlayacağız. Problem yok, gazlarız. Dominar'ı geçmemiz lazımdı. Çünkü biraz kafa karıştırıyor.
Bekleyin arkadakileri. Tamam, iki kişi eksildi gruptan. Onlar muhtemelen yavaş gelecek. Biz yaslayalım abi. Dayı, onlar yavaş gelecek.
Onlar gelmez bu arada da. Mantalı fark etmez.
Oğlum helal.
Çantalı mantalı fark etmez.
Helal dayı, kapatıp gidelim, onlar gelmeyecek. Gazla devam et.
Önden gideceksen geç, benim arkama geçme. Kendime güvenmiyorum.
Lan yürü lan. Şimdi önü salalım. Biraz geçsinler. Diğerleri nerede lan? Eso nerede lan?
Lan! Var mı bir şey?
Lastik kaydı amına koyayım.
Var mı bir şey?
Bende bir şey yok oğlum.
Tamam.
Motoru kaldıralım.
Tamam. Sen otur şurada.
İyi misin lan? Lastik kaydı amına koyayım ya.
Ne?
Lastik kaydı.
Çok normal oğlum, sen niye onlarla gidiyorsun ki? İyi misin?
İyiyim oğlum ya, şurada. Fena lastik kaydı bir anda amına koyayım.
Önden mi kaydı?
Ha, yo yo.
Var mı yerin ağrı?
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
E çok normal oğlum, sen bu lastiklerle niye gidiyorsun ki amına koyayım?
Baksana kaydığı yer bile belli amına koyayım. Şuradan kaydı baksana. Ha.
Frene bastın mı?
Yo. Lan önden kaplı oldu.
Baksana arası bir şey de olmuş. Benim de arka lastik yalpalama yapıyor, neden yapıyor bilmiyorum ya. O sen dedin ya.
Yerden
Harbi bizi kurtarmış. Yani niye açmadı şunu?
Ne oldu lan?
Düştü.
Siktir.
Tabii.
Dizlik kurtardı yemin ederim ha.
Düştü bu.
Nerede düştü?
Şurada kaydı.
Has siktir.
Ön teker kaydı.
Oğlum işte. Mami nerede?
Onlar
Gitti ya. Onlar dediğin. Sende bir şey var mı?
Dayı geri dönün, geri çabuk.
Burası çatlamış lan.
Oğlum şey.
Ona bir şey olmaz o.
Nereye kadar düştü?
Zaten bu oğlum.
Buraya mı girdi?
Allah'tan şurada kaldı şu aşağı uçmuş.
Oğlum çok komikti bak. Bak böyle yatıyordu bak.
İyi misin lan, sen mi düştün?
İyiyim ha, bir şey yok, dizi kurtardı oğlum.
Oğlum kaskımı düşürmeyin, çekiyor öyle. Vallahi ben de lan.
Baba şey ön lastik fena kayıyor amına koyayım.
İçime doğdu benim, ben gelmedim oradan sonra zaten.
Ya Kur'an çarpsın.
Çok normal yani, sen bu adamların lastikleri sıfır, sen bu adamlarla niye gidiyorsun ki?
Sana diyecektim ki bak yolda giderken diyecektim ki bak dikkat et kanka, lastiklerin çok iyi tutmuyor onu. Abi kurban olayım ya.
Bir de orada konuştuk ya, benim lastikler iyi değil dedi, kanka söyleyecektim sana bak çok götürüyorsun diyecektim.
Abi ben sana ne dedim? Burak dedim, yavaş demedim mi? Ay elimi.
Ben de dedim bugün biri düşecek.
Çabuk yürü lan çabuk.
Oğlum bilerek panik yap diye söyledim.
Ha,
Gerizekalı ya, nasıl
Salak ya.
amına koyayım orada bekliyoruz.
geldiğimi Allah biliyor amına koyayım ya.
Kanka benim sınırım belli, ben o aşağı köprüye kadar. Köprüden sonra yok bende.
Oğlum ben dedim.
Değil mi? Sağ lan sol düzüne düştüm.
Lan dur oğlum dur. Aman göt dön götür.
Şey bitirdin mi aman?
Video çıktı. Salak. <laughs> Ya 2 milyon izlenme.
İçerik uğruna amına hepimizi yaktı sırasıyla.
Gördün mü? Götü boklu düzlük bile.
Amına.
Harbiden bak.
Dizlik takmayın cahiller.
Göster ha.
Bak adamın hayatını dizlik kurtar. Belki şu an topallıyordu.
Takmayan var mı? Duygu sana diyor.
Takmayan kim?
<laughs> Duygu.
O eldiven de takmıyor.
Görüyor musun bak, sürüklendim bir de biliyor musun?
Bunu duvara asar.
Sürtünürsün dayı, yokuş aşağı bir de.
Ben söyleyeyim.
Bu arada harbi koymuş yani bu arada.
Motorda bir şey var mı?
Şu diz kapağın olsaydı diz kapağı ben
Oğlum dominallere bir şey.
Motor aşağıda mı yoksa amına koyayım?
<laughs> Aynen amına koyayım.
GS evdeyim.
Ağacın tepesinde duruyor.
Çok bir şey yok ya.
Allah'tan harbiden aşağı uçmamış ha.
Ya frenledim
Bir
Ebenin ama amına.
şeyi.
geldi bir şey yerde yatıyor.
<laughs> Oğlum ben de virajı oğlum 5 saniye önce geçti ben ama ne ara düştü. Of of gençler. Arkadaş ufak bir kaza atlattı. Çok şükür bir şey yok. Motorda da çok bir şey yok. Yani can sıkıcı bir olay gerçekten. Ama olan oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse. Gençler bizden bu akşam bu kadar. Yeterince macera yaşadık. Sizden ricam bu kadar olayın üstüne bir videoyu beğenip like atarsanız, bir abone çakarsanız yani çok fena olmaz açıkçası. Video ile alakalı görüşleriniz, önerileriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hepsini dikkate alıyorum. Fikirleriniz benim için önemli. Efendim bizden bu kadar. Allah'a emanetsiniz efendim. Hoşçakalın.